Biraz daha parayı artık 350 bin liralara çekelim. Arabalar değişecek mi? 301 Celise falan görmek istiyordum. Büyük ihtimalle 400'e yaklaştığımızda görmeye başlarız. Evet. C4'ler falan demek ki genelde bu aralıkta gidiyor. Çünkü çok fazla C4 bolluğu var. Sembolleri falan artık bahsetmiyorum. Jetta gelmiş. 2011 240 binde. Artık temizini bulup bulmadığınıza bağlı. Bakımını nasıl yapılmış, nasıl edilmiş. 1.6 tutulur yani, şu araba tutulur. Ama ben mesela gidip bu Jetta'yı alacağıma daha düşük böyle 200 bin kilometrede falan bir Polo tercih ederim. Ama aile büyük sedan istiyorsanız tercih edilebilecek araçlardan birisi yani. Double ekran 15 bin lira. Spor lastik ve jant 20 bin. Yok be abi, şu jant lastik 20 bin lira yoktur yani. Double ekrana da bakacağım da içeride. Şu double ekranda 15 bin lira yoktur yani. Daha bugün konulmuş ilan. 7 lira. Bir de yeni kasaya yani. Abi 2015 301 alınır mı? Alınır. Evet, BMW'ler falan da var. Demek ki eski 2008-2009 1.16'lar 350 bin 320 bin bandında bulunabiliyor. Evet, bir Megane 3 daha 350 bin liraya alınabilecek arabalardan birisi bence. Ama kilometre bu araba özelinde konuşuyorum. Yüksek geldi bana. Evet, sonunda ya buldum. 301. 301'in de piyasası güzeldir bu arada. Güzel arabadır da yani, sorunsuzdur. Sadece şurada neden cam tuşları onu çözemedim. Farklılık yaratmış olabilirler. 301 kilometresi düşük 1.6 abi 2017 yani şu arabanın bakımını yap, binmeye devam et. Parçası ucuz, git balatalarını 1000 liraya değiştir, disklerini 2000 liraya değiştir. Tertemiz, bakımı bile 1,5-2 liradır komple yağ filtresi. Git güzel bir jant lastik al. Fıstık gibi bin abi, 300 bin lira 350 bin lira yani gidip 0 bir Ege'ye falan alabiliyorsan 420'lerden falan başlıyor Ege'ler. Bulabilirsiniz bayilerde. Bulabilirseniz. Bulamazsanız yapacak bir şey yok. Bizimki de bir hafta sonra falan gelecek Egea'lar. Ama bulamıyorsanız da bence tercih edilebilir. 301'ler, Celise'ler zaten Tercih edilebilecek arabalar. Evet, Renault Latitude piyasası çok fazla yok ya da değerini çok fazla kişi bilmiyor diyelim. Latitude yani hem dolu bir araba hem de kasası gerçekten ağır yani. Hani bu eski Megane 2'lere her zaman bu deyimi kullanırım. Ama gerçekten ağır. Yani bir viraja girdiğinizde, sürdüğünüzde o arabanın ağırlığını hissediyorsunuz. Hani bir Fluence'dan mesela farkı var. Bir Fluence'a bir de buna bindiğiniz zaman o farkı hissediyorsunuz. Eğer bir aileyseniz ve böyle ciddi sedan arabalardan hoşlanıyorsanız tercih edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hafızalı koltuk, elektrikli koltuk, deri koltuk. Bunun haricinde bunların bazılarında masaj olanlar da var. Zaten Latitude'ün şeyi tanıtımı falan bu masajlarla falan yapılmıştı. Ağır hasar kayıtlı ama yani ben 301'in normaline binmek yerine ağır hasarlı bir Latitude binerim diyenlerin tercihi olabilir yani. Ağır hasarlı arabalarda alınır. Ağır hasarına bağlı. Hala Megane 2 görüyorum 350 binde hocam. Sıkıntı. Görmek istemiyorum. Fiat 500L'ye bakmak <laughs> istemiyorum arkadaşlar. Fiat 500L'nin anısını bilenler bilir. 500L çok gergin bir arabadır arkadaşlar. Yani sizleri kavgaya sürükleyebilir. Bu arada Küçükçekmece Halkalı merkezdeymiş. Bize yakın. Çok gergin bir arabadır. Kaos çıkabilir. Pazarlıklarında falan dikkat edin arkadaşlar. Gittiğinizde dövüşebilirsiniz. 500L'lerde tercih etmeyin 500L'yi. Evet, Dacia var farklı marka olarak. Logan'lar. Bu arada Logan da tercih edebilirsiniz. Logan piyasası da güzel. Yani parçası, bakımları da ucuz. 2016 model yeni. 165 bin binilebilecek bir kilometre. Yani yine sorunsuz bir şekilde. 1.5 DSI, yani Renault'un amiral gemi motoru yani şu. Tercih edilen motor budur. Güzel, tertemiz bir araba yani tercih edilebilir bence 350 bin liralara. Evet. Mesela otomatik bir Lancia var 350 bin liraya. Her zaman söyledim. Mesela bu fiyat, şu 1.6 Multijet mesela bir Doblo'da, Egea'da neyse artık o yıllarda ne varsa işte Linea'da falan gördüğünüz klasik motor. Zaten Lancia falan bildiğiniz gibi Fiat grubunun aracı. Zaten şurada bir Fiat logosu koyduğun zaman kimse anlamaz yani şu arabayı.
Linea konsolu. Şunlar zaten bilenler bilir. Ya bu araba mesela piyasası olmayan arabalardan. Güzel araba mı? Güzel araba. Mesela az önce baktığımız gibi Chevrolet, işte bu Lancia'lar, Alfa Romeo'lar, yani birçok bunun gibi sayabileceğimiz birkaç tane araba markası var. Piyasası olmayan ama güzel arabalar olan. Ama piyasada önemli yani. Şimdi arabayı acil satmak istersin ya da bir takasa girmek istersin. Adamın en azından piyasada değerlendirebileceği, sizin de değerlendirebileceğiniz arabalardan olması lazım diye düşünüyorum. Bu mavi boncuk neymiş? Hyundai Accent Blue. Ha, öne lip falan takılmış. Fotoğraflar biraz karanlık da anlayamadım ya. 1.6 dizel 203 binde kilometre ortalarda ama şu fiyat bir tık yüksek sanki. Hani bir 25'lere falan alınabilir yani. Evet, Celise. Celise'yi de inceleyelim. Yani her araba türünden incelemek istiyorum. Kilometre yüksek bence. Yani şu fiyata göre. 2015 bunlar zaten yeni. 301 ile çok bir farkı yok. Hemen hemen aynılar zaten her şeyi gördüğünüz gibi. Aynı grup arabalar. Yani tercih edilebilir. Şu kilometre 200'lerde falan olsa tadından yenmezdi mesela. Ya da şu fiyat biraz daha düşük olsaydı. Hala 350'ye falan fulyanslar var. Paketine göre değişebiliyor. Evet, Ford'a da bakalım. Mondeo. Bu Mondeo kasası da güzel. Ben seviyorum ama kilometreler çok fazla. Çünkü 2000 dizel olduğu için bu arabalar uzun yollarda falan çok yol yaptılar. Kilometre bunda aynı da 311.000 kilometre. Kilometreler yüksek ya. Mercedes'e de bindim, Elise'ye de bindim, Nissan'a da bindim ama Elise kadar berbat araba görmedim. Ya şöyle bir şey var bak, dediklerinize katılıyorum. İşte Linea çöp, işte sembolün freni tutmuyor. İşte 301 ile Celise mesela çok hafif bir araba. Aynı şekilde fren performansı çok iyi değil. İşte viraj performansı iyi değil. 150'nin üstüne çıktığınızda rüzgarlı bir yoldaysanız sizi iki şerit yana atar. Bunlara bir şey demiyorum arkadaşlar. Ama bu paraya bunlar alınıyor. Yani yapacak bir şey yok. Yani bu paraya başka bir hani seçenek vardı. B8 Passat vardı da ben 301 önermedim yani. Hani bu paraya bunlar var. Polo var. Yapacak bir şey yok yani. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Aynen en doğru yorum bu yani. Başka yapacak bir şey yok yani.
İstersen git bir X6 al yani 1 milyona, 2009 model falan. Gayet ağır, güzel, kullanabileceğim bir araba. Ama 1 milyon işte yani. Mesele orada yani. Bu arada evet gerçekten birisi yazmış. Bunları bu fiyatta alınabilecek en mantıklı araba Fluence. Kasa ağırlığı, viraj performansı, yani otomatik vites, dizel, piyasası süper. Fluence o yüzden bir süre daha böyle 3-5 sene daha piyasası devam eder. Güzel binilir arabalardan olmaya devam eder yani. Zaten ondan sonra da yerini Megane'lar alıyor ki zaten şu an almış durumda ama düşük bütçelerde Fluence yine tercih ediliyor. Passat, Jetta, Polo bunlara falan da baktık yani çoğu arabaya baktığımız için işte bunları es geçiyorum. Corolla, Linea. Ha, bunlar hakkında hep ufak tefek yorumlar yaptık. Farklı neler gelir diye bakıyorum. Astra, bu Astra kasaları da güzel. 1.3 dizel. Tercih edebileceğiniz arabalardan birisi. Kilometresi de güzel yani. Kişiden kişiye değişecek zevkler olduğu için bir şey diyemiyorum. Tercih edilebilir diyorum sadece. Artık karar sizde. Bazı arada ufak notlar veriyorum. Tercih edilir edilmez. Focus'lar güzel. Focus'ları da tercih edebilirsiniz. Yani Ford'a bir şey demiyorum. Ford'un da piyasası güzeldir. Focus ve Fiesta olarak. Mondeo'lar biraz daha yavaş. Çünkü fiyatlar yüksek. 700-800 bin lira estağfurullah. <laughs> Yani 650 binden başlıyor Mondeo'ların yenileri. 700-800 bin liraları buluyor. İnsanlar da Mondeo tercih edeceğime Passat alırım, Superb alırım. Hani biraz daha Alman'a doğru kaçıyorlar. Tabii ki Mondeo'nun tadı da farklıdır. Evet, farklı neler var? Biraz daha fiyatı değiştirelim. Hep ortalama aynı şeyler çıkıyor. Biraz 380 yapalım. 400 bin liraya yaklaşırken Linea Punto devam ediyor. Sembol biraz daha temiz düşük kilometreleri. Biraz da gençler için genç Leonlar bakalım. Evet, içi falan güzel. Mesela bu araba tertemiz yani sunroof'u, işte üst döşemesi, koltukları. Ya bir özen gösterilip de fotoğraf çekilmiş. İlan olması gerektiği gibi mesela çiçek gibi arabanın her şeyini görebiliyorsunuz. Yani şu ışıklar açık, yani farlar, sisler açık fotoğraf çekmenin detayı da güzeldir arkadaşlar. Yani sisinin, farının, sinyalinin Amerikan park olup olmadığını vesaire her şeyi anlayabiliyorsunuz. Yani sinyalleri ne bileyim yani fotoğrafın detayına göre değişir. Güzel detaylar, güzel fotoğraflar çekilmiş. Kilometresi 2011 arabaya göre gayet normal ama şu fiyat bence bir tık yüksek. Bilmiyorum araç değerleme yapacak mı?
Evet, yani bir tık yüksek dedim. 380 ortalaması zaten 350 falan, yani 25-30 lira her arabada olduğu gibi. Bunda da bir şişiklik var. Belki yani 350 olur mu reis, ben ciddi alacağım, at bir IBAN dediğinde <laughs> belki IBAN atabilir yani. Evet, 2012 bir Golf 6. Ağır hasarlı büyük ihtimalle, evet. Tavan orijinal. Neyden ağır hasarlı olduğuna detaylı araştırılıp sorulabilir. Kilometresi bir tık yüksek ama sonuçta Golf yani problem değil. Manuel olduğu için sorunsuz bir şekilde biraz daha gider 270-280'e kadar temiz bakıldıysa. Fiyat ağır hasarlı olduğu için tabii ki emsallerine göre düşük. Çünkü emsalleri 450 falan civarında. Ama siz bunu biraz daha 360'lara falan zorlarsanız ağır hasarlı bir şekilde güzel bir Golf'e binebilirsiniz. Yani hem yeni hem de bakımını falan yaptırarak binebilirsiniz. i20 bu da aynı şekilde büyük ihtimalle 3-4 parça, yanlarda lokal boya var. Değişen hasar kaydı yok. Güzel mesela i20'lerde şu kasası piyasası çok fazla olan arabalar. Tabi genelde otomatik vitesleri falan tercih ediliyor 1.4. Ama 1.2'lerin manuellerine de talep var yani onun fiyatı da ona göre tercih ediliyor. 1.4 otomatiklerinde yüksek yani. Tercih edilebilir ya. Yani i20'lerde hatchback sevenler için tercih edilebilecek arabalardan. Hep aynı arabalar çıkıyor. 400 bine bakalım sadece. Farklı bir araba çıkacak mı? C5 falan zaten vardı. Of, Evo var. <laughs> Yalnız şu manzara falan da güzelmiş yani. Arabanın kendisi de güzel. Tabi bu özel bir araba. Mesela yani herkesin tercih edip binebileceği bir araba değil. Genç işi bu arabanın nazından ve kendisinden anlayan birisinin tercih etmesi lazım. Fiyat da normal yani. Yalnız FD6'ların siyahları çılgın ya. Şuna baksana abi. Bir de orijinal yani. Bak bu arabaya mesela Apache işi falan bir şey yapılmamış. Güzel, sade, temiz. İçi de temiz. Bak ne güzel koltukları, içi dışı. Güzel tercih edebileceğiniz arabalardan ama fiyat kilometreye göre yazılmış yani. Biraz daha yüksek kilometrede düşük fiyatta bulabilirsiniz. Oha, 400 bin liraya <laughs> Megane 2 kaç abi, 97 bin kilometrede olursa olsun tamam emsalsizdir de. Yok baba, 400 bin kilometre gerek yok ya.
Pololar, Fulyanslar, Fiesta'lar. Biraz gideyim bakayım başka neler var. Burada Smart'lar falan var. Çok tercih edilmeyeceği için bakmıyorum. Klasik bu şekilde. Evet, Alfa Romeo'lar falan da var. Şunun ismini <laughs> okuyamıyorum bir türlü. Hep aynı arabalar ortalama olarak.